Herkese merhaba. Euro takımıyla beraberdik. Onların paylaşımlarını, düşüncelerini, fikirlerini dinleme fırsatımız oldu. Şimdi ise sevgili mentörümüz Seçil ve Yöney takımıyla beraberiz. Yöney takımının çalışmalarını, fikirlerini dinleyeceğiz. Kendisinden bahsetmesi için ben sözü Seçil'e bırakıyorum. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler Vildan. Merhaba, ben Seçil Yıldırım Çelebi. Ee, şu anda Genç Başarı Eğitim Vakfı'nın genel müdürlüğünü yapmaktayım. Bundan önceki süreçlerimde de öncelikle bir çalışma ekonomisi mezunuyum ve endüstri mühendisliği alanında yüksek lisans yaptım. Ve e, geçmiş tecrübelerimde de yetişkin girişimcilerle beraber onlara danışmanlık ve eğitim verdiğim bir e, kariyerim vardı ve insan kaynakları geçmişim vardı. Fakat son sekiz yıldır Genç Başarı'yla birlikte gençlerin gelişimi ve girişimci zihin yapısı için çalışıyoruz. iChild'ın e, bu programıyla birlikte de harika bir <laughs> genç grupla daha çalışma fırsatım oldu sevgili Yöney ekibiyle beraber. Benim her zaman inandığım ve arkasından da gittiğim bir şey var. Sadece ülkemizin değil, dünyamızın da her canlı için e, ve her noktasında en iyi şekilde yaşamamızı sağlayacak olan gençler. Bugünü de yarını da güzelleştirecek olanlar ve ben Yöney ekibiyle beraber bir kere daha inandığım şeyin doğruluğuna e, tam anlamıyla bağlandım, kenetlendim diyebilirim. Kendi sorunlarından yola çıkarak girişimlerini tasarladılar. Çok çalıştılar, e, çok zorlandılar, çok keyif aldıkları noktalarda oldu. Ben heyecanla onların sunumlarını bekliyorum ama bu fırsat için de tüm ekibe teşekkür ediyorum. İyi ki sizlerle birlikteydik. Çok sağ olun.
Merhaba, ben Özlem Şeker, Trabzon Sosyal Bilimler öğrencisiyim. on yedi yaşındayım ve on birinci sınıfa gidiyorum. Bu işte yer almaktan çok mutluyum.
E, merhaba, ben Eylül Özten. E, ben de Trabzon Sosyal Bilimler Lisesi'nde on birinci sınıf öğrencisiyim. Burada özellikle arkadaşlarımla birlikte bir yerde bir e, takımın parçası olmaktan ve Seçil'le birlikte çalışmaktan çok memnunum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, Yaren ben de. Trabzon Sosyal Bilimler Lisesi on birinci sınıf öğrencisiyim. on yedi yaşındayım ve burada olduğum için çok mutluyum. Şu anda da sunum için çok heyecanlıyım.
Merhaba, ben Esra Sude. Ben de Trabzon Sosyal Bilimler Lisesi öğrencisiyim. on yedi yaşındayım. Burada takım arkadaşlarımla ve daha önemlisi Vildan ve Seçil'le birlikte çalışabildiğim için çok mutluyum. Tüm emekleriniz için, şimdiye kadarki tüm emekleriniz için teşekkür ederiz.
Şimdi de isterseniz sunuma geçelim. Merhabalar, Yöney Takımı Pazarlama Müdürü Yaren ben. Şimdi sizlere aylardır üzerine çalıştığımız girişimimiz UInvest'ten ve bu yola nasıl çıktığımızdan bahsedeceğiz. Gençler olarak bizzat yaşadığımız bir sorunu ele aldık aslında. Öğrendik ki ülkemizde yaşıtlarımızın yüzde elli sekizi üniversite sınavına hazırlanırken, ders çalışırken geleceklerinin belirsizliği sebebiyle kaygı duyuyor, stres yaşıyor. Pandemi sürecinin de büyük etkisiyle yapılan araştırmalar içinde bulunduğumuz yıllarda gençlerimizin anksiyete ve depresyon oranlarının yüzde yirmilerden yüzde altmışlara çıktığını, bu durumun da psikolojik destek almak için yapılan başvuruları doğru orantılı şekilde etkilediği, arttırdığını göstermekte. Geçtiğimiz sadece bir yılda gençlerimizin mutluluk oranında görülen yüzde dokuz buçukluk bir düşüşle eklenince bu sorunu ele alma ihtiyacı hissettik ve UInvest'i ortaya çıkardık. UInvest nedir, ne yapar anlatması için şimdi sözü ekip arkadaşım Eylül'e bırakıyorum.
E, merhaba, ben Eylül, UInvest'te Halkla İlişkiler Müdürüyüm. Ben size biz UInvest olarak içinde bizim de bulunduğumuz soruna nasıl bir çözüm bulduk ondan bahsedeceğim. Çözümümüzü gelecek kaygıları yaşayan gençlere ve onları yönlendirmekte zorlanan ailelerine mentörlük ve psikolojik danışmanlık hizmetiyle ışık tutacak bir platform olarak özetleyebiliriz. Peki UInvest bu sorunu nasıl bir hizmetle çözüyor? Geleceklerine dair belirsizliklerden kurtulmak isteyen on dört on dokuz yaş arası içinde bulundukları tüm olumsuz durumlara karşın yapabileceklerinin sınırı olmadığını hissettiren bir hizmet sunmayı amaçlıyoruz öncelikle. Bu hizmeti temel ortaklıklarımız olan P D R servisleri, ders öğretmenleri, psikologlar ile birlikte öncelikle gencin bireysel olarak geleceğinde sorun olarak gördüğü şeyleri belirlemek amacıyla testler uygulayarak yolumuza bilimsel bir şekilde çiziyor. Yine testlerimiz ile genci ilgili olduğu alana yönlendiriyoruz. yirmi birinci yüzyılda artık yadsınmaz bir gerçek olan e-eğitimi hizmetimizin ana kanalı belirleyerek sosyal medya, yayınlayacağımız podcastler ve videolar ile gençlere her an ulaşabilecekleri motive edici unsurları sunuyoruz. Bu süreç boyunca genç, mentörlük sistemimiz ile birlikte eğitim hayatını düzenliyor, psikolojik danışmanlarımız ile birlikte kişisel sorunlarını çözümlüyor. Ayrıca hizmetimiz dahilinde vereceğimiz eğitimler, beden dili, sorumluluk alma, yönetme, stres yönetimi ve benzeri eğitimler ile de gencin kişisel gelişimini destekliyoruz. <clears throat> Ayrıca hizmetlerimizin maddiyat dolayısıyla yararlanamayacak olan kitleye ücretsiz olarak e, karşılayabileceğimizi de söylemek istiyoruz. Bu hizmete de askıda kariyer hizmeti diyoruz. Bu seçenek var çünkü UInvest herkes için iyi bir geleceği temenni ediyor. Şimdi de sözü arkadaşım Özlem'e pazarı anlatmak üzere bırakıyorum.
Merhaba, ben Özlem, UInvest şirketinin operasyon müdürüyüm. Ee, size şirketimizin pazarından bahsedeceğim ki pazarımız oldukça geniş. Çünkü hitap ettiğimiz kitle nüfusta büyük bir paya sahip. Orta öğretim düzeyinde altı nokta altı milyon öğrenci bulunmakta. Bizim geliştirdiğimiz bu iş fikrinde de öncelikli hedef kitlemiz özel okullardaki öğrenciler. Bu da lise düzeyindeki öğrencilerin yüzde sekiz nokta sekizini oluşturuyor. Bu demek olmuyor ki diğer liselerde eğitim alan öğrencileri göz ardı ediyoruz. Kamudaki öğrenciler, öğrencilerin ihtiyaçlarını da gözeterek onları da hizmetimize dahil ettik ve hizmetimizi özelleştirdik. Ee, Eylül arkadaşım da bahsetti bundan. Oldukça geniş bir pazarımız olduğundan dolayı rakiplerimiz de oldukça fazla. Ee, burada da gördüğünüz gibi bizim müşterileri, müşterilerimize sunduğumuz hizmetleri sunan şirketler de var. Fakat bizi öne çıkaran hizmetlerin tümünü bir arada yapan şirket bulunmamakta. Mesela kişisel gelişim eğitimleri veren şirket bu eğitimleri podcast ve video serileriyle desteklemiyor. Biz e, UInvest ekibi olarak çözmeye çalıştığımız problemin içindeyiz. Dolayısıyla bize sunulmasını istediğimiz fırsatları gençlere sunuyoruz. Şimdi e, ekip arkadaşım Esra'ya bırakıyorum sözü.
Merhaba, ben Esra Sude, UInvest şirketinin finans müdürüyüm. Sizlerle tüm bu fırsatları sunarken aracımız olacak aboneliklerimizi ve izleyeceğimiz mali planımızı paylaşacağım. Gördüğünüz gibi dört ayrı abonelik opsiyonumuz bulunmakta. Tüm bu seçeneklerde uygulayacağımız kişilik ve yetenek testleri ile destekleyici webinarları içeren eğitimlerimiz ortak. İkinci paketle öğrenci koçluğu sistemini uygulayarak kullanıcıların eğitim öğretim hayatını ve dolayısıyla kariyer yolculuğunu destekliyoruz. Üçüncü ve dördüncü paketle kullanıcıların psikolojik danışmanlık desteğiyle kendilerine ve geleceklerine dair sağlıklı düşünüp kararlar vermesini amaçlıyoruz. Dördüncü paketimiz de ise tüm bu süreçlere aileyi de dahil ederek öğrencilerin yetenekleri doğrultusunda desteklenmesine ortam sağlıyoruz. Ayrıca askıda kariyer adını verdiğimiz sistemimizle dördüncü paketin her satın alımında bu tür imkanlara ulaşımı olmayan öğrencilere birinci abonelik paketimizi hediye ediyoruz. Bu öğrencileri tespit ederken ise İl Milli Eğitim Müdürlükleri ile irtibata geçiyoruz. Ekte abonelik paketlerini görüyorsunuz. Bu, bu bedeller içeriği dolayısıyla fiyatları artacak şekilde sıralanmış durumda. Paketlerin içerikleri bakımından ilk ikisi üç aylık olacak şekilde düzenlendi. Paket üç bir eğitim yılını kapsayacak şekilde dokuz aylık. Paket dört ise etkili sonuca ulaşabilmek adına on iki aylık düzenlendi.
Şirketimiz için bir yıl adına öngördüğümüz gelir yaklaşık üç yüz doksan bin Türk lirası iken giderleri yaklaşık iki yüz elli bin Türk lirası olarak hesaplanmıştır. Girişimimizin kurulumu için ihtiyaç duyduğumuz meblağ ise yüz seksen iki bin Türk lirası. Son olarak iki bin yirmi bir yılı için yaklaşık sekiz yüz abone-, aboneye ulaşmayı amaçlarken iki bin yirmi üç yılında tüm bu kalemlerde yüzde altmış büyümeye ulaşmayı hedefliyoruz.
İş fikrimiz UInvest bu şekildeydi. Ekranda birimlerimizi ve iletişim bilgilerimizi görüyorsunuz. Bizlere e-posta adresimiz ya da Instagram hesabımız aracılığıyla ulaşabilirsiniz. Bu süreçte yanımızda olan ve bize destek olan Vildan'a da Seçil'e de çok teşekkür ederiz. Bizden bu kadar da dinlediğiniz için teşekkür ederiz.
Evet, UInvest ekibine çok teşekkür ediyoruz. UInvest ekibi dedim hemen, Yöney takımına çok <laughs> teşekkür ediyoruz. Bayağı benimsemişim ben sanırım.
Biz teşekkür ederiz.
Ee, Seçil, sana da ayrıca çok teşekkür ediyorum emeklerin için. Ee, umarım her şey gönlünüzce olur arkadaşlar. Çok sağ olun.